Tabii benim için çok anlamlı bir gün. Özellikle Galatasaray Lisesi'nin bir anı defteri var. Bu anı defteri çok kıymetli. Mustafa Kemal Atatürk'ün burada da ziyareti sırasında imzaladığı bir defter. Büyük devlet başkanlarının geldiği zaman, mektebimizi ziyaret ettiği zaman imzaladığı defterdir. Aynı zamanda da Galatasaray'a hizmet etmiş büyüklerimizin imzaladığı bir defterdir. Galatasaray İşbirliği Kurulu ve Galatasaray Camiası benim de Galatasaray'a verdiğim hizmetlerden dolayı burada bana hitaben yazılmış bir mektup vardı. Mektubun bir suretini de bana verdiler. Ziyadesiyle memnun oldum. Duygusal bir an yaşadım orada. Çünkü ben buradan mezunum, bu okuldan mezunum. İnsanın hayatında önemli günler var. Ailesini kurduğu gün, çocuklarının olduğu gün ve benim de bunların arasına katacağım gerçekten bu anı defterinde bana hitaben bir şey yazılmış olması da beni son derece memnun etmiştir.